Yıllardan beri olduğu gibi bu yılda Mevlid-i Nebi haftasında ülkemizin her yerinde, şehirlerimizde, ilçelerimizde, beldelerimizde, köylerimizde, yurt dışında ulaşabildiğimiz yerlerde, Avrupa'dan Asya'ya, Afrika'dan Amerika'ya, iki bin beş yüz kadar hocamızın bulunduğu her yerde işte bu hakikatleri yeniden anlatacağız. Yeniden Peygamber Efendimiz'i anacağız. Onun insanlığa kazandırdığı zenginlikleri yeniden hatırlayıp hatırlatacağız inşallah.
Hazreti Muhammed'in dünyayı teşrifi dolayısıyla Hicri takvime göre Rebiülevvel ayının on ikinci günü idrak edilen Mevlid Kandili, İslam toplumlarında peygamber sevgisinin kültürel hayata yansıması olarak asırlardır kutlanıyor. Son peygamber Hazreti Muhammed'in doğum günü olan Mevlid Gecesi yirmi altı Eylül günü idrak edilecek. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Mevlid-i Nebi haftasının tanıtım toplantısında konuştu. Erbaş, Hazreti Muhammed'in insanlığın üzerine bir güneş gibi doğduğunu söyledi.
Neler yazıldı Allah Resulü Efendimiz için? Ne naatlar yazıldı, ne şiirler yazıldı. Dünya üzerinde kendisi için naat yazılan, şiir yazılan bu kadar çok başka bir beşer yok. Allah Resulü Efendimiz yazılmaz mı? Çünkü onu Rabbi methetti Kur'an'da. Ey Nebi, biz seni ancak bir şahit, bir müjdeci, bir uyarıcı olarak gönderdik, bir davetçi olarak gönderdik. Onun izniyle Allah'a davetçi olarak gönderdik. Etrafını aydınlatan bir lamba olarak gönderdik. Gündüzleri güneş gibi, geceleri ay gibi. Onun için bundan bin dört yüz elli iki sene önce beş yüz yetmiş bir yılında bir güneş doğdu.
Ali Erbaş, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in peygamberimize indiriliş sebebini de anlattı.
kırk yaşında kendisine Kur'an'ın indiriliş sebebini Rabbimiz yine Kur'an'ında şöyle anlatıyor. Kitabı sana insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarasın diye indirdik diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vazifesini bütün dünyaya böyle ilan ediyor Rabbimiz. Mucize Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu mucize kitapla gönderiliş amacı da insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmaktır.